Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Pratik Lezzetler serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. A yüz bir marketten satın almış olduğumuz bifa kekler ile karşınızdayım. Böyle rengarenk görünce çayın kahvenin yanında güzel atıştırmalık olur diye düşündük. Attık sepete arkadaşlar. Sizlere de fikir olursa diye çekelim, paylaşalım istedik. Fiyatları da uygundu. Öncesinde de arkadaşlar sıkı takipçilerimiz bilirler. Bifa ürünlerinden yine satın alıp tanıtmıştık. Ve fiyatları da uygun olması, lezzetleri de güzel olması cazip kılmıştı arkadaşlar. Şimdi bunları da görünce hemen deneyelim istedik. iki yirmi beşti fiyatları da, adet fiyatları. Kakaolu şu şekilde sade ve kakaolu keki ben istedim. Şöyle de arkadaşlar kakaolu kremalıyı eşim istedi. Çilekliyi de bizim mini kuzucuk istedi arkadaşlar. Hemen şu şekilde enerji ve besin öğeleri tablosunu soran arkadaşlar da oluyor. Yaklaştırdım. Kakaolununki de enerji ve besin öğeleri tablosu arkadaşlar. Şu şekilde. Ve bu da çileklininki enerji ve besin öğeleri tablosu. İçindekiler kısmı da budur arkadaşlar. Umarım görülüyordur. Şimdi hepsini açalım bakalım lezzetleri nasılmış. Şimdi minik kuzucuk da yardım etsin bize açarken. Bir taraftan da tabağımıza alalım. Oo, çok güzelmiş. <laughs> Oo, içi de böyle ne güzel. Diğerlerini de açalım hızlı hızlı.
Oo, bu da çok güzelmiş. Şöyle öbür tarafını da gösterelim içini. Oo, mis gibi, daha ne olsun arkadaşlar. Hemen çilekliyi de açalım. Tabii kuzucuğun istediği
En çok merak ettiğim çilekli.
çilekli. Onu da hemen açalım o zaman. Pembe bir şey mi çıkacak acaba? İçi mi pembe acaba?
Bilmem. Bilmem acaba beyaz mı çıkacak?
Beyaz mı acaba? Hadi bakalım.
Benimki beyaz çıkacak bence.
Oo, çok güzelmiş o da. Mis gibi böyle sünger kekler gibi duruyor değil mi?
Şunlar, şunlar sanki çok benziyor birbirlerine.
Evet. Biri kakaolu, biri çilekli, iç dolgusu.
Ya da biz şöyle yapalım benzememesi için.
<laughs> Vallahi şöyle arkadaşlar, çok güzel görünüyor. Mini kuzucuk da şöyle gölgesini görüyorsunuz zaten, kalp yapıyor. <laughs> Size şu şekilde iç dolgularını yakından da gösterelim. Hemen lezzetlerine o zaman mini kuzucuk baksın bakalım çilekliden başlayarak.
Çilekli hangisiydi diye.
Evet, oydu.
Şimdi yiyorum hemen.
Ye hadi bakalım, bir ısırık al ondan hemen. Nasıl?
Hmm.
Vallahi yumuşacık, yarısını götürdün bile.
<laughs>
<laughs> Sonra kakaolunun tadına bak bakalım. İkisinin de tadına bak bakalım. Oo, o da kreması böyle bol, güzel sünger kek değil mi? Çok güzel vallahi.
Hı hı.
İnşallah herkese fikir olur.
Bu da çikolatalı.
Hadi ona da bir bak bakalım.
Bir saniye.
<laughs> Güzel mi?
Hı hı.
Okula da atıştırmalıklarda hemen böyle pratik güzel olur diye düşünüyorum. Vallahi iyiymiş arkadaşlar.
Vallahi hepsi de çok güzel.
<laughs> Hepsi de çok güzel.
Yani şimdi yorumdan kaybedin.
Evet. İnşallah sizlere de fikir olur, beğenirsiniz. Hoşunuza gider arkadaşlar. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetler de denemeyi seviyoruz. Bunun sayesinde arkadaşlar bu vesile ile de en güzel kazancımız siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmak oluyor. Yanımızda olan, desteğini esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.